Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 2023 Ekim ayı burç yorumumuzu yapacağım. Niyetinizi alın. Yükseleni güneş ve ay burcu balık olan tüm balık burçları bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Değnek yedilisi, değnek ikilisi, kupa dörtlüsü, değnek prensi, kılıç sekizlisi, aziz, kılıç ikilisi, güç kartı, para ikilisi, yıkılan kule, mahkeme, para altılısı, değnek sekizlisi ve para dokuzlusu. Evet sevgili balıklar, bu Ekim ayı boyunca bir mücadeleyle girmişsiniz Ekim ayına. Ve bu mücadeleniz de aslında mücadelenizin de sonuna gelmiş. Bu Ekim ayında bir şeylere yoluna koyacağınız gözüküyor. Çünkü elindeki sopasıyla son bir hamlesi kalmış. Yapacağınız sorunlara belki de yeni bir dünyaya adım atacaksınız. Yeni bir sayfa açacaksınız. Yeni bir hayat kuracaksınız. Belki de yeni bir düşünceye geçeceksiniz. Böyle bir konu gündeminizde. Ama bu hayatı gerçekleştirmek için çok gecikmişsiniz. Yeni bir başlangıç yapmak için kendine hayatınıza çeki düzen veriyorsunuz. Belki Belki iş hayatınızda çeki düzen veriyorsunuz. Belki de ilişkinize çeki düzen veriyorsunuz. Çok mücadele vermişsiniz ama bu mücadelenin sonuna geliyorsunuz. Ekim ayında başlıyorsunuz artık. Belki şu an başlamış bile olabilirsiniz. Ben geç başladığım için, geç atabildiğim için rahatsızlığımdan dolayı biraz geciktirdim. Hepinizden özür diliyorum bu arada. Evet, kendinizi bir sıkışmış hissediyorsunuz. Yeni bir sayfa açmak için kararlısınız ama sıkışmış hissediyorsunuz. Ben nasıl yaparım? Nasıl çare bulabilirim kendime? Nasıl çıkış yapabilirim? Bu işin içinden nasıl çıkarım? Elim kolum bağlı, göremiyorum bir şeyi, önümü göremiyorum. Nasıl yapacağım ben bu sorunlardan nasıl çıkacağım dediğiniz bir gündeminiz olmuş ya da olacak ama bunu sezgilerinize güvenerek çıkış yapacağınız gözüküyor. Sorunlarınıza rahatlıkla çözüm yolu bulacağınız gözüküyor. Çünkü rahatlıkla çıkacaksınız sevgili izleyicilerim. Hatta bu çıkış yolunu belki bir patronunuz destekleyecek sizi iş konusundaysa. Belki de ilişkinizde veya evinizde bir problem varsa, belki de evliliğinizde bir büyüğünüz yardım edecek sevgili izleyicilerim. Aranızı düzeltebilir sevdiğiniz insanla. Eğer ara düzeltmesi değilse de size bir hem maddi hem manevi bir destekte bulunacak da bu şekilde sanki çıkış yolunu bulacaksınız. Önünüzü görmenizi sağlayacak biri var hayatınızda. Bu kişiye dikkat edin. Daha çok erkek figürü biri var. Baba gibi, amca gibi, dayı gibi. Belki de siz bir bayansınız, eşiniz de olabilir. Yani bir erkek figürü, olgun düşünceye sahip olan, düşüncelerine güvendiğiniz bir kişi var. O kişinin desteği sayesinde bir çıkış yolu bulacaksınız. Belki de dediğim gibi bir patronunuz olabilir, bir amiriniz olabilir. Size büyük bir destek atacak ve destek verecek. Bu şekilde o ikilemde kaldığınız, çıkış yolu bulduğunuz konularda yardım edeceği gözüküyor. Rahatlıkla çıkacağınız gözüküyor. Bir konuda belki de ilahi adalet tecelli buluyor da ilahi adalet size bir çıkış yolu buluyor da olabilir. Çünkü terazileri de dengelemek demektir. Aziz, bir hak, hukuk, adalet gibi durumlarınız varsa onların çözüm yolu bulunacağı gözüküyor. Bir imzalık durumunuz varsa, yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa bunlar bir yoluna konulacak gözüküyor. Oradan bir haber bekliyorsanız o haberin gelip de biraz rahatlayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, şu verdiğiniz mücadeleyi kazanıyorsunuz ya, kendinizi o kadar güçlü hissediyorsunuz ki artık güç bende artık dediğiniz gündeminiz olacak ama uzun vadeli, sağlam, sevgi dolu bir iş veya ilişkiniz olacak. Ne için mücadele verdiyseniz kurtuluyorsunuz. Bu mücadeleden artık sorunsuz bir şekilde çıkıyorsunuz sevgili izleyicilerim.
Çıkıyorsunuz diyorum ama belki bu 2 ayı da sürebilir. Şimdiden yavaş yavaş ayıklamaya başlayacağınız, hayatınızdan bitmesi gereken konuları bitirip yeniden başlayacağınız, kiminiz ayrılıyorsunuz, kiminiz evleniyorsunuz, belki de kiminiz bir şeyi, bir konuyu bitiriyorsunuz. Belki bekarsınız, bekarlığı bitirip evleniyorsunuz. Çünkü mahkeme imza demek, biliyorsunuz, imzalık bir konunuz. Yeniden doğuyorsunuz siz, yeniden. Bakın burada yeni bir sayfa açmak istiyordunuz zaten. Bir konuyu kapatıp yeniden doğuyorsunuz. Yeniden hayat, yeniden yeni bir sayfa, yeni bir kişilik, yeni bir düşünce, yeni bir evlilik belki de. Belki bekarsınız, evleniyorsunuz. Belki evlisiniz, boşanıp başkasıyla evleniyorsunuz. Ama alma verme dengesini koruyorsunuz. Artık hayatınıza dengeli bir şekilde devam edeceğiniz gözüküyor. Gayet rahat edeceğiniz gözüküyor ama biraz bir hani 2 ay gibi içerisinde tamamlanacak gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şu an adım attığınız her ne varsa bir bakın bakalım, belki şu an düşüncelerinizi gerçekleştir. Hani düşünce olarak bir düşünce yapısınız değişecek de 2 ay içerisinde bir temizlik yaşayacağınız ve yeniden doğacağınız, yeni bir sayfa açacağınız gözüküyor. Bu ayla başlayacağı gözüküyor. Ama dediğim gibi tamamen kavuşmanız, başlamanız 2 ay sürecek. Bakar mısınız? Aşk geldi buraya. Demek ki şu başlangıcın üstüne geldi. Hadi burada kalsın. Aşka başlıyorsunuz. Aşkla yeniden doğuyorsunuz belki sevgili izleyicilerim. Böyle bir hikayeniz varsa alta yorumlarınızı bekliyorum. Ben de öğrenmek istiyorum çünkü sevgili izleyicilerim. Bakalım yeni bir sayfanıza nasıl başlayacaksınız? Aşkla mı başlayacaksınız? Bakın fırtınalar bitiyor, aşka başlıyorsunuz. Neden onu oraya koydum bilmiyorum. Aşk, fırtına ve aşk. <laughs> Tutkuyla o fırtınalı bir aşk mı yaşayacaksınız yoksa? O hızla birlikte yalnız bir hüzün var ama bir şeye üzülüyorsunuz sonradan. Evet, bir bakalım. Kartlarımız bugün kendisini atıyor. Enerjileriniz çok yüksek galiba. Ödün. Ödün atmış kendini. <laughs> Ya ben tutamıyorum ya kartlarımız bugün kıpır kıpır duramıyorlar. Deneyim, öfke. Bir tane de şunu çekelim hadi. Dönüşüm. Evet, değişim dönüşüm içerisindesiniz zaten. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Tutku, evet, cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimi, çok arzulamak ve güçlü istek, aşkı, tutku, şehvet ve ihtirasla yaşamak. Evet, o verdiğiniz mücadele, yeni hayatınız, yeni sayfanıza aşkla, tutkuyla başlamak istiyorsunuz. O beklenmedik kayıplar olmuş. Belki o yüzden çok üzülmüşsünüz ya da üzüleceksiniz. Bu Ekim ayında bir şeyleri kaybetmişsiniz. Geç bir haberini alıyorsunuz. Bir şeyleri kaybettiğinizin haberini alıyorsunuz. Çok üzülüyorsunuz galiba ama belki de tartışıyorsunuz.
Canınız yanmış, sıkılmış olabilir. Canınızı sıkan durumlar olabilir, olmuş da olabilir. Hani biraz bu sıralar geçmiş olduğu için, biraz geç bir video yaptığım için belki böyle bir fırtınalı günleriniz geçmiş olabilir. Bir anda aşkla, tutkuyla olduğunuz insanla kavga etmiş olabilirsiniz. Onun üzüntüsü içerisinde olabilirsiniz ama yeniden barıştığınız gözüküyor. Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi, yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğuna inanmak, güzel olduğu kadar acı veren yoğun duygular. Belki de bunun için acı çekiyorsunuz. Burada ne vardı? Başlangıç. Evet, yeniden başlıyorsunuz. Aşkınızla ya da aşkla başladığınız iş de olabilir. Sadece bu duygularınız, hissettiğiniz, sizin hayatınıza yansıttığı kartlar olarak hepsini bütünleştirerek konuşunca belki ayrıldığınız bir ilişki ya da bir iş, yeniden aşkla yeniden başlayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Belki de çok üzüntü yaşadınız. O kadar çok üzüldünüz ki onsuz olamadığınızı anladınız. Belki de bu yüzden yeniden barışacağınız gözüküyor. Ama bir iki de şurada bir imza, belki bir ayrılığınız da olabilir sevgili izleyicilerim. Belki biriyle ayrılıyorsunuz ya da bir ortaklaşa bir işiniz var ya da işiniz de olabilir. Ona bir kalbiniz kırılmış, üzülüyorsunuz. Belki onu nasıl düzeltebilirim diye gözyaşı döküyorsunuz ama nasıl düzeltebilirim diye ikilemde kaldığınız bir durum var. Şurada şey demiştim, çıkmaz olduğunuz bir yol varsa, üzüldüğünüz iş konusu veya aşk konusunda üzüldüğünüz, sizden yaşça büyük birinden bir tavsiye alacaksınız da size sanki yardım edecek bu çok sevdiğiniz aşk ve tutku dolu yaşadığınız biriyle o fırtınalı hani kavganızı, üzüntünüzü birine anlatacaksınız, kavga ediyorsunuz, çok seviyorum, çıkmazdayım, elim kolum bağlı dediğiniz bir durumu sizden yaşça büyük veya düşüncesi güzel olan birinden destek alacağınız ve o kalp kırıklığını dönüştüreceğiniz gözüküyor. Çünkü bakın değişim dönüşüm çıkmış altında da. Ya da bir danışmanlık alın sevgili izleyicilerim. İşin içinden çıkamıyorum diyorsanız bakın, çünkü elim kolum bağlı, gözlerimi göremiyorum, kararsızım, ne yapacağımı bilemiyorum diyorsunuz. Bu sıralar zaten değişim dönüşüm sırası içerisindesiniz. Siz bir dönüşüm gerçekleştirdiğiniz için bir dönüm noktasındasınız şu an. Vereceğiniz kararlar sizi çok etkileyecek. Bu yüzden sizden yaşça büyük veya düşüncesini sevdiğiniz birinden mutlaka bir destek alın, mutlaka bir fikir alın. Öyle biri yoksa hayatınızdan bir danışmanlık alın. Bulunduğunuz hani ne için üzülüyorsanız, neyin içinden çıkamıyorsanız bir danışmanlık alın sevgili izleyicilerim. Çünkü güzel bir değişim dönüşüm var size. Çok da sevdiğiniz bir iş veya ilişkiniz olabilir. Böyle bir hüznünüz, kalp kırıklığınız varsa mutlaka danışmanlık tavsiye ediyor kartlarımız. Evet, ödün, başkaları uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek. Bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakması. Evet, bu zamana kadar belki de hep sizin ödün vermenizden dolayı çok tutkulu bir aşk yaşamışsınız ama daha sonra Hep aynı şeyi yaşıyorum. Hep aynı döngüyü yaşıyorum. Ben ödün verdikçe ilişkimiz güçleniyor, tutkulu hale geliyor ama ben çabalamayınca bu aşk bitiyor. Böyle bir durum olmuyor ve ben bunu hep deneyimledim. Hep yaşadığım şey. Artık ben bu ilişkiyi bitirmek istiyorum. Ya siz bitirmek istiyorsunuz ya da karşınızdaki kişi bitiriyor. Yani böyle bir ödün veren taraf var sevgili izleyicilerim. İstemiyorsunuz artık. Bu ödün vermeyi, hep kendinizi yiyip bitirmeyi artık istemiyorum diyorsunuz. Bakın bu kadar deneyimlediğim yeter diyorsunuz, bitiriyorsunuz. Demek ki bu bitirdiğiniz, hayatınızdan bitirdiğiniz şey kendinizden ödün vermeyi bitiriyorsunuz. Artık şurada alma verme dengesini koruyacaksınız demiştim ya. Yeniden doğuyorsunuz, yeniden siz oluyorsunuz. Çünkü çok öfkeleniyorsunuz. O kadar öfkeleniyorsunuz ki artık yeter. Hep ben kendimden ödün verdim diye fırtınalı bir kavga gerçekleştiriyorsunuz. Ve şu destekle, belki birisinin desteğiyle alma verme dengesini koruyup bir değiştirip dönüştürüyorsunuz. Biriyle tekrardan haberleşmeye geçiyorsunuz. Çünkü ya ayrılıyorsunuz ya kalp kırıklığınız sayesinde yeniden konuşuyorsunuz. Ve bu sayede değişim dönüşüm gerçekleştiriyorsunuz. Bu sefer sizin lehinize oluşuyor. Yani ne istediğinizi anlatıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Diyorsunuz ki ben böyle bir hayat istiyorum. Böyle bir yaşantı istiyorum. Hani kendime yeni bir sayfa açalım. Hatta kendimize yeni bir sayfa açalım. Böyle olmuyor. Hep ben çabalıyorum, hep ben veriyorum, hep ben istiyorum. Hep benim çabamla bu aşk yürüyor veya bu ilişki yürüyor veya bu iş yürüyor. Biraz da alma verme dengesini koruyalım. Ben çok yoruldum. Kendimi bitiriyorum bu şekilde, tükeniyorum. Bu yüzden istemiyorum artık. Alma verme dengesini korumak istiyorum dediğiniz bir ay olacak. Böyle değişim dönüşüm geçireceğiniz, gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Ama sorununuza çözüm bulacaksınız. Haberleşeceksiniz ama dediğim gibi şurada bir destek alacağınız, fikrine güveneceğiniz biri varsa mutlaka destek alın. Bu kişi yardım edecek sevgili izleyicilerim. Buradaki kişi yardım edecek size. İlla erkek figürü olmayabilir. Belki anneniz vardır, anneanneniz, babaanneniz, böyle belki çok böyle fikrine güvendiğiniz, hani sır saklayabilecek, rahatlıkla konuşup anlaşabileceğiniz biri vardır. Onunla da konuşup halledebilirsiniz. İş konusu veya da aşk konusuyla ilgili döktüğünüz gözyaşı varsa sizi dönüştürecek sevgili izleyicilerim. O kişiyle haberleşip konuşunca size destek atacak. Ama öyle biri yoksa mutlaka danışmanlık alın, olur mu? Çok güzel bir değişim dönüşüm gözüküyor. Sonucunda rahatlayacağınız gözüküyor bu desteği alırsanız. Hava yedilisi çıkmış. Biraz daha karıştırmak istiyorum kartlarınızı. Yine hava çıkmış. İş konusunda sanırım çok fazla zihin çalıştırıyorsunuz.
Ne gelmiş? Yine hava. Oo, çok fazla zihin çalıştırıyorsunuz. İş konusunda hep bir plan proje içerisindesiniz. Yeni bir girişim içerisindesiniz. Galiba bir şeylerin mücadelesini veriyorsunuz ama çok fazla zihin çalıştırdınız. Hava zihin demek. Hepsi hava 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 çıkmış. Çok fazla düşünüyorsunuz iş konunuzu sevgili izleyicilerim. Evet, tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama. Bir işi yapmayı veya bir işe girişmeyi, bir işe girmeyi, böyle bir ortaklaşa iş yapmayı düşünüyorsanız bu Ekim ayında tekrar gözden geçir diyor. Yani planlar yapıyorsun tamam ama tekrar bir gözden geçir. Bir görmediğin, gözden hani göremediğin bir şeyler olabilir. Demek ki bu danışmanlık bunun için, gözünüz görmüyor. Bakın sevgili izleyicilerim, gözünüz kapalı, yoldan bir türlü çıkış yolunu da bulamıyorsunuz. Tekrar gözden geçir, sağlıklı düşünemiyorsun demiş. Bu sıralar biraz kötü zamanlama, kendi başına fikir alma, ya bir bu işi bilen bir kişiden destek al ya da bir danışmanlık al. İşin içinden çıkamazsın, gözünün gördüğünden daha fazlası var diyor. Evet, hava sekizlisi, kapana kısılmışlık, yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma. Kendinizi demek ki kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Hani bir türlü önünüzü göremiyorsunuz ya. Sürekli planlar yapıyorsunuz ama bu sefer de bu da özgüveninizi düşürüyor. Yaptığınız planlar hep olumlu çıkmamış. Hep bir aksilikler olmuş. Ve bu sefer de harekete geçmekten korkuyorsunuz. Durağan bir zamana girmişsiniz. Acaba yapsam mı yapmasam mı? O kadar streslisiniz, o kadar telaşlısınız ki bu sıralar bir korkunuzun var olduğu gözüküyor. Hava dokuzlusuyla da en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Demek ki o kadar çok düşünüyorsunuz ki bakın uykusuz geceler yaşıyorsunuz. Ama çok kötüsünü de beklemeyin diyor size. Kendi kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. Bir çıkış yolu var. Çıkacaksınız. Aslında işin içinden çıkabilirsiniz ama belki bir zamanı var sevgili izleyicilerim. Sanki biraz daha zamanı var gibi siz bir şeyler yapacaksınız ama aşkla yapacağınız, belki tutkuyla yapacağınız bir işiniz olacak ama sen biraz daha beklemen gerekiyor gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bu Ekim ayı sanki iş konusunda biraz üzücü günler yaşıyor gibisiniz. Ama biraz daha zamanı var gibi gözüküyor. Neyle uğraşıyorsanız. Ama bundan çıkış yolunu söylemiştim burada. Hani önünüzü göremiyorsunuz, uykusuz geceler yaşıyorsunuz, o kadar çok düşünüyorsunuz, o kadar zihin çalıştırıyorsunuz ki.
Hani belki tıkanmıştır kafanız, düşünceleriniz tıkanmıştır. Çok fazla aşırı düşünmekten artık çıkış yolu bulamıyorsanız bir danışmanlık alın sevgili izleyicilerim. Belki o şekilde bulabilirsiniz. Bakın danışmanlık kartı çıkmış zaten. Eğer ki bu neyle uğraşıyorsanız yaptığınız işin bir bilirkişi tarafından da düşüncesini alabilirsiniz. O kişi de destek verebilir. Sadece danışmanlık değildir. Bilen bir kişi, yaptığınız işi bilen bir kişiden gidin yardım isteyin. Yoksa dediğim gibi öyle biri yoksa hayatınızda bir danışmanlık alırsanız bu işin içinden ancak o şekilde çıkacaksınız. Çünkü hep olumsuz kartlar çıkmış, hep sıkışmış hissediyorsunuz kendinizi. Bir çıkar yol bulamıyorsunuz. Bir de mesaj kartı almak istiyorum. Rumi kartı bize ne diyecek? Yine kılıç çıkmış. Bakın yine zihin çalıştırıyorsunuz çok fazla. Düşüncelerinize demek ki hitap etmiş. Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Şu an çok sıkışmış hissediyorsunuz diyor zaten. O kadar öfkelisiniz, o kadar çıkmaz hissediyorsunuz ki biraz rahatlarsan zaten amacına ulaşacaksın. Amacına ulaşmaya çok az kaldı diyor sevgili izleyicilerim. Rumi kartı size mesaj olarak amacına ulaşmaya az kaldı. Biraz ferahladığın zaman o sıkışmışlık bittiği zaman sakince düşünebileceksin. Şu an kendini çok sıkışmış hissettiğin için düşünemiyorsun diyor. Kartlarımız bile birbirlerinin enerjisini fark ediyor musunuz? Ne kadar güzel onaylıyor birbirini. Demek ki çok streslisiniz, çok düşünüyorsunuz. Bu işin içinden çıkamam dediğiniz için kafanızda sıkışmış olmalı. Biraz kendini rahatlatırsan rahat bir şekilde düşüneceğini söylemiş Rumi kartımız. Evet, bu ayki açılımımız da böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili izleyicilerim. Biraz geciktirdim, rahatsız olduğum için özür dilerim buradan tekrardan. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de biraz faydasını görürsünüz. Ve bu hikayeler kiminse alta yorum olarak yazarsanız beni çok sevindirirsiniz sevgili izleyicilerim. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Bunu benden esirgemeyin, olur mu? Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili balıklar.